Bakalım bana yakala ve söyle.
Ayaz bugün kartlardaki
Aramıyorum.
Al bakalım.
hayvanları, nesneleri bulmaya çalışacak.
Hmm. Zıplayan var şimdi.
<laughs> Ne o?
Bir küçük tavşan.
Bilemedin. Bip. Ne o? Bir daha biraz daha düşün bence.
Kanguru zıplayan bir tavşandır.
Biraz yaklaştın ama bulamadın. Ne? Son kez, son hakkın. O ne?
Güzel.
Sincap.
Sincap bunun adı.
Öğrendik mi onun ne olduğunu?
Evet. Bana göster şimdi bana.
Peki bu ne?
Köpek balığı.
Evet bakalım. Göster bize. Köpek balığı.
Oo, köpek.
Doğru. Bu da bir köpek.
Bir köpekmiş.
Peki Ayaz.
Peki, aa diye çıkarıyor. Aa!
Peki sıra bunda. Hadi bakalım.
Bir zürafa. Vak, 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 vak.
Tebrik ederim. Göster bize. Evet.
Oo, adam.
Peki bu nedir?
Bir kaplan.
Oo, kaplana çok benziyor. Evet ama o başka bir şey. Ne bu?
Kaplan.
Çıta.
Çita bu değil, kaplan.
Kaplana çok benziyor. Evet haklısın. Ama çıta.
Ama çita değilmiş. Çita mı? Şimdi bana
Sıra bunda.
bir yılan.
Evet göster bize kartı. Bildin.
Bu da yıldız bu burada.
Aferin.
Yıldız burayı bu.
Peki. Bu nedir?
Bir inek.
Hayır.
Bu ne?
Bilmiyor musun onun ne olduğunu?
Ee,
Gergedan.
Gergedan bunun adı.
Evet göster bize kartı. Bu bir gergedan.
Evet, bu ne?
Sıra. Hoppa.
Da, i, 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 da, di, da, di.
Ne o yavrusunun bak kesesinde taşıyor.
Evet, çok ezmiş.
Ne o? Hayvanın adı ne? Az önce bir tahminde bulunmuştun sincaba bakarken.
Bir fincan.
Kanguru.
Kanguru onun ismi.
Evet, kangurular yavrularını böyle bu kesesinde taşırlar.
Evet ama eziyorlar.
Hayır, zarar vermiyorlar. Sıra bunda. Buyurun.
Kutu.
Kutu değil, kutup ayısı. <laughs>
Kutup ayı bu.
Evet, kutup ayısı. Peki, sıra bunda Ayaz'cığım.
Bir inek. Mo. <laughs>
Peki, sıra bunda.
Kaplan.
Aslan.
Aslan bu. Wow.
Peki, bu nedir?
Kirpik.
Kirpik gözümüzde olur, o kirpi.
Kirpi gözümüzde olur.
Bunun adı kirpi.
Evet.
Göster bakalım.
Bir kamyon. Kamyon.
Bu nedir?
Bir din, deniz, deniz balığı.
Çok yaklaştım. Bir balık çeşidi. Balon balığı.
Evet. Bak. Bu ne?
Balon balığı.
Evet. Bak bu ne?
Balıklar ne yapıyordu?
Yüzüyor. Mo, mo. Ya!
Peki bu nedir?
Civciv.
Hayır, bilemedin. Birazcık tahmin yürüt.
Ne?
Birazcık tahmin yürüt. Ne o?
Kuş.
Evet, göster bize kartı.
Dik, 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 dik.
Arkasındaki ne peki?
O ayı. Aa!
<laughs> Göster kartı, ayıyı da görelim.
Oo!
Peki bu nedir?
Yelek.
Leylek. Evet, kartı göster bize. Leyleği görelim.
O bir fincan yeşili.
Peki biraz da yiyeceklere geçelim bakalım. Hayvanlarımız bu kadar.
Deniz.
Evet, bu bir ceviz.
Bu da tırnak makası.
Evet.
Hayvanlar için salatalık lazım.
Salatalık mı o?
Evet. Hayvanlar için salatalık. Bu da kuzuraklı ve hayvanlar yerler.
Peki bu nedir?
Bazı bizim için arılar yapar.
Arılar yapar. Evet.
Ama elimize yenmez bunları.
Evet.
Bu bir süt.
Sütü hangi hayvan yapar?
Hmm, ayı, ayı yapar.
Bilemedin.
Ayı.
Sütü inekler yap- yapar.
Evet. Bu bir hayvan. Köpek. Hov. Hov. Hov.
Peki bu?
Bu ne?
Göster bana. Goril.
Vay. Goril.
Peki bu nedir? Bu ne?
Kurbağa.
Kurbağalar nasıl ses çıkarır?
What? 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 What diye ses çıkarır. Yanında ben kurbağa gördüm.
Peki bu nedir?
Yanda da fidan görmedim.
Tamam, baktıklarımızı böyle koyuyoruz. Bu nedir?
Koyun.
Koyunlar nasıl ses çıkarır?
Ne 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 ne.
Peki bu nedir?
Horoz.
Horoz.
Evet, horoz.
Nasıl ses çıkarır horozlar? Evet. Peki bunlar ne?
Fidan koyunlar.
Koyunların yavrusu. Ne o? Ne deniyor koyunların yavrusuna?
Hmm, şunun ismi şunun da nerede koyunlar.
Kuzu.
Burada kuzu.
Onlar kuzu.
Evet.
Peki bu?
Çaklı at.
Ceylan.
Ceylan de.
Peki karışık bir kart seçiyorum. Bu nedir?
Kurak. Bak kurakta bir şey var.
Evet.
Bu kurakta bir şey var, gördün mü?
Peki bu ne? Bu.
Domates. Hayvanlar için domates yarar. Çiçekleri hayvanlara acıkır ve şunu yarar. Bir örümcek.
Uğur böceği.
Bir uğur böceği var. Bir deniz yıldızı.
Deniz yıldızı, evet.
Deniz yıldızının gözleri nerede?
Yok.
Bu bir kamyon.
Oyuncak kamyon.
Ee, değil. Bir büyük kamyonmuş. Uyanacak kamyon.
Bir kamyonmuş. Bana arar mısın bunlardan?
Alırım.
Değil mi? Yumurta hayvanlar için yani.
Hayır, limon bizim için.
Ee, hayvanlar acıkır. Hayvanlar için. Bir böyle, bir böyle bir onun yakını yiyor.
Peki bu ne Ayaz?
Kedi.
Sen çok mu seviyorsun kepçeleri?
Evet. Onu biz içine girelim, bizi kamyona atar gideriz.
Peki. Son olarak sen seç bakalım hangi karta bakalım. Bir mi iki mi? Hı?
Bu bir kepçe.
Tamam, birinci karta mı bakalım, ikinci karta mı?
İkinci kata.
O zaman al bakalım.
Bir bu ayıcık.
Evet.
Bir el kırılmış baksana. Bir el bu. El.
iki üç tanesi hariç hepsini bildin.